Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimiz için gerekli olanlar el feneri, gördüğünüz gibi bir opak cisim, bir tane de gördüğünüz gibi bir dosya. Önce ışığı kapatmamız lazım. Evet arkadaşlar, ışığımızı açtık. Şimdi önce maddemiz, opak maddemiz burada duruyor. Biz önce ışığı yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Önce ışığı uzaklaştırdığımızda gölge küçüldü. Şimdi yakınlaştırdığımızda da gölge büyüdü. Şimdi sıra opak cismimizde. Opak cismi el feneri burada gördüğünüz gibi sabit. Opak cismi el feneriye yaklaştırdığımızda büyüdü. Uzaklaştırdığımızda da küçüldü. Şimdi sıra perdede. Perdeyi cisme yaklaştırdığımızda gölgesi küçüldü. Cisimden uzaklaştırdığımızda gölgesi büyüdü. Bu deneyimizde gözlemlediğimiz şey buydu arkadaşlar. Görüşürüz.